Tayyip Erdoğan geldiğinden beri bir tane Mustafa Kemal'in heykelini sattığını gördün mü?
He, geldiğinden.
C H P'nin C H P'nin heykelden başka bu ülkede bir şey yaptığını gördün mü sen?
Ya siz... Yazık. Ben de bu lafın üstüne bir şey söylüyorum.
He? Tayyip Erdoğan'ın bir tane heykel sattığını gördün mü?
Ya bırak heykeli ya.
Bak bir dakika bir dakika. Poli...
Fabrikaları sattı, ne konuşuyorsun ya?
Ana boş konuşma. Boş...
Bar bırak, gitmiyorum.
Gel buraya. Kaçma kaçma. Kaçma.
Ben sen sen benim bugünkü şey bugün ben ya dışa bağımlı memleket olmaz.
Bir dakika. Jandarma bir dakika bir dakika. Jandarma kaç yaşında? Jandarma kaç yaşında? Jandarma.
Kim?
Polis teşkilatı kaç yaşında?
Hepsi onda. Yargı nerede?
Hepsi yüz elli iki yüz yaşında.
Yargı. Yargı nerede? Yargı nerede? Ne konuşuyorsun?
Siz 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 var ya bence ki Allah daha beter etsin.
Emekli perişan, işçi perişan. Ne dışa kim?
Allah şu İsrail İsrail'de bak millet kan ağlıyor, kan.
Yazıklar olsun ben sana ne? Ya ya İsrail'de kan ağlayayım.
İsrail'de kan ağlıyor.
Ya İsrail'le ağlayayım. Ben lanetliyorum İsrail'i be.
Bebekler ölüyor. Sen burada bak kılık kıyafete bak, kılık kıyafete bak.
Kimdir ya? Laneti.
Şu Atatürk'ün maskesini bırakın.
Ya bırakın. Ben devlete bir şey...
Yok yok şu Atatürk'ün maskesini çıkarın Atatürk.
Ya devletin olacağım. Hükümetin yanında değilim.
Şu Atatürk'ün maskesiyle gezmeyin.
İşçi memuru ayrı. İşçi memuru ayrı. Konuşmayın Allah aşkına ya.
İşiniz gücünüz Atatürk'ün maskesiyle gezmek.
Ya yapmayın.
Şu adamı rahat bırakın da bir yatsın orada ya.
Ya kim? Ya bırakın.